Esma'cığım keyfin yerinde mi bakalım?
Evet.
Ama biz markete niye geldik? Burada oturmaya mı geldik? Ne yapacaktık Esma'cığım? Arkadaşların senden ne istedi?
Her şeyi yeşil çekecektik.
Söyle bak. Her şey yeşil istiyorlar. Onun için Esma ile beraber yeşil abur cuburlar alacağız.
Anne.
Efendim?
Şunlara bak, çok güzel.
O turuncu anneciğim. Onu bırakabilirsin. Turuncu değil.
Ama iyi bu. Bunlar iyi oluyor.
Aa patlamış. Patlamış anneciğim, baksana. Hadi onu yerine koy bakalım. Gel yeşil neler varmış onlara bakalım.
Tamam.
Birlikte. Hadi yürü. Ay bakar mısınız arkadaşlar? Esma'nın sepeti de ufacık. Kendine göre Esma ufacık bir sepet buldun anneciğim. Sür bakalım.
Ama ben ondan daha büyüğüm.
Evet sen ondan biraz daha büyüksün. Bakalım yeşil neler var Esma. Bak burada çok güzel probisler var. Bunlar yeşil.
Evet ama bunlar alamayız.
İstiyor musun ondan?
Bunlar insan.
O küçük evet. Onu koy bakalım sepetine.
Al sepete koy.
Hayır üst sepete doldur bakalım anneciğim aldıklarımıza. Yeşil bir tane aldık bile. Bakalım başka neler varmış Esma için yeşil.
Buldum.
Bakayım. Ama çok fazla yeşil değil Esma. Ama bak onda var yeşil.
Bravo.
Evet onu alabilirsin. Hmm, sepetimiz yemyeşil olacak. Buraya da bakalım. Var mı burada?
Bakalım bakalım.
Şunlar. Evet Esma neyi çok sevdi. Onu mu seviyordun Esma yoksa acılı olanı mı anneciğim?
Ben onun bir önceki acısı onu seviyordum ama şimdi bu.
Bak bunu da alabiliriz istersen onun yerine. Bak bu da güzel.
Bence bu daha güzel.
Tamam bunu da koyalım sepetimize. Yeşillerimizi dolduruyoruz. Hadi sür anneciğim. Aa şurada görüyorum baksana bir sürü yeşil varmış. Cipsi de bulduk. Cipslerden bir tane seçelim Esma. Hangi cipsiyi seçiyorsun? Bunu mu?
Anne bu da vermiş.
Bakayım.
Bu da vermiş.
Evet bunlar da var yeşil. Ama sen bunu istedin galiba.
Bu da vardı.
İstersen Pringles da alabiliriz. O nerede? Tamam o diğer reyonda sanırım Esma. Oradan bulalım. Şimdi buradan bir tane yeşil kek bulalım. Yeşil kek bulabilir misin? İşte buldu, hem limonlu.
Ay yukarıda varmış.
O birazcık büyük ama.
Olsun.
Erir ama anneciğim biz bir tane alalım. Dur gel. Bu büyük aşkım. Bir tane yeşil. Hadi onu da sepete attık. Ay sepetimiz arkadaşlar için yeşil olmaya başladı bile. Çikolata, gofret Esma bak burada buldum bile gofret. Aa, Esma bak bu çok güzel.
Ya.
Ay ben bunu seviyorum.
Ver anne o büyük.
Ay, yok ben bunu istiyorum Esma.
Ya ben bunu istiyorum ama.
Tamam bir tane de bu da benim için olsun. Burası doldu yemyeşil. Bakalım başka neler bulacağız. Anneciğim içecek bulmadık.
Aa evet.
Esma'cığım hadi içecek reyonu neredeydi? Ama burada dondurma buldum Esma, yemyeşil hem de bakar mısın?
Aa.
Hadi bir tane de yeşil dondurma alalım. Onu da sepetimize koy.
Bakayım. Anne bu kırılmış.
Kırılmış mı? Kırık olmayandan alır mısın?
Bulabildin mi?
Buldum, kırık olmayan.
Tamam, kapatalım.
Kalıp adam.
Tamam. Tamam, koy bakalım onu da.
Vursak bile e, şey kırılmaz.
Tamam, şimdi içecek alacağız Esma ile beraber. Yürü anneciğim.
Bir tane daha var.
İşte içeceklerden ne buldun? Bu neymiş Esma, ben bunu bilmiyorum.
Bilmiyorum ama.
Daha ilk defa gördüm.
Çamaşır suyu gibi ne?
Ne bu ya? Çamaşır suyu gibi be. O zaman bu olmaz Esma. Tanımadığımız bir şey almayalım.
Evet.
Ne alalım? Aa, faydalı bir şey olsun Esma ya. Kefir var mıydı acaba?
Hayır, artık.
Evet, kefir de olabilir.
Kefir yok.
Yeşil bak burada. Aa, buldum işte. Senin için ekşi elma. Esma yemyeşil bu.
Evet, onu da koyalım.
Bunu da sepetimize koyalım. Şimdi ilerle bakalım.
Aa, burada bir şey diyor. Buraya gelelim.
Pringles'lar nerede acaba Esma? He? Onları arayalım, Pringles'ları.
Meyve mu?
Meyve suyu arayalım, kefir arayalım, şeker arayalım. Jelibon, evet jelibon da bulmamız lazım.
Aa, jelibon.
Yürü.
Ama jelibonlardan yok.
Belki içinde yeşil vardır aşkım.
Evet, içinde olsa.
Buraya bakalım, burada da içecekler var. Onlar olmaz.
Bu da pasta şeyleri var.
Gel gel, ne buldum Esma. Bak Esma, gel yanıma. Balıklara bakar mısın Esma?
Ama bunlar yeşil değil.
<laughs> Evet, onlar olmaz.
Bir tane yeşil ama o çok büyük.
Çok büyük değil mi? Gerçekten çok büyük balıklar varmış. Esma için yeşil bir çikolata. Hemen nasıl da buldun? Getir bakalım.
Anne, aslında buraya gelince gençte de var.
Hem de fıstıklı. Aa, dağıttık. Hadi topla bakalım. Çikolatamız da sepette olduğuna göre işte Esma jelibonlar da burada.
Burada çıkartayım.
E, tamam, bir tane aldık zaten. Çikolata da yeşil. Ne var Esma? Bak şu olabilir. Bak kabı yeşil. Bu olur mu anneciğim?
Ama anne bu olamaz. Bu naneli.
Ay evet, o naneli.
Acılı.
Esma hiç sevmiyor naneliyi. Bence bu güzel gibi Esma, ne dersin? Bu olur mu? Bu olur mu arkadaşlar?
Olur da anne.
Bu da yeşil değil mi?
Anne ne olur peki bunu da alalım. Ben bunu çok seviyordum.
Tamam, hadi al bakalım. Bir tane. Aferin. Hadi onu da koy.
Hadi.
Şimdi sepetimize bakalım. Esma nasıl oldu anneciğim burası?
Bir tane daha buldum anne, bir tane daha.
Yemyeşil oldu. Tamam, onlardan aldık zaten Esma'cığım, gel bakalım. Şimdi diğer reyona gidiyoruz. Gel bu tarafa. Gel kuzum, gel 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 gel. Esma bir şey söyleyeceğim sana ya. Mısır da varmış yeşil. Olur muydu?
Olurdu ama.
Değil mi? Hem daha sağlıklıydı bak.
Aa içinde.
Dışı yeşil, içi sarı. Bir de karpuz. Karpuz da yeşildi.
Aa evet. Ama mısır mısır çok faydalıdır.
Bence de. Mısır da koy bakalım sepete. Tamam oldu.
Anne.
Karpuzu bulalım mı?
Biber buldum. Yeşil biber.
Aa, e zaman Esma'cığım şey yapalım mı? Bundan sonraki videomuzda sebze seçelim ha. Renkli sebzelerden seçelim, olur mu? Hadi yürü bakalım Esma. Şimdi kasaya gidiyoruz. Arkadaşlar için yeşil bunları aldık, bulduk markette. Bir sürü, sadece Pringles bulamadık değil mi?
Evet.
Pringles yok sanırım burada.
Pringles zaten vardı yani soğanlı şeyli var Karışık. O, o da yeşildi.
Evet. Bundan sonraki videomuz hangi renk olsun? Arkadaşlara soralım. Hangi renk istiyorlarmış? Onlar yeşil istediği için yeşil yaptık.
Bence kırmızı olsun, kırmızı çekmemiştik.
Kırmızı çekmedik mi? Tamam, arkadaşlara soralım Esma'cığım. Hangi renk istiyorlarsa ondan çekelim, tamam mı?
Tamam.
İşte sizin için yeşil renk seçtik arkadaşlar. Bir sürü abur cuburlar, sepetimiz yemyeşil oldu. Esma arkadaşlarına bay bay der misin?
Bay bay.